Gidiyor artık. Ha.
Sevimli.
Hoş geldin. Ha, yerini de beğendi.
En son olabilir. Şeylerin olduğu yere. Aha. En sona koy. Kaplumbağaların olduğu yere.
İsim koyduk mu Süleyman abi?
Efendim? Kuzuyayla altında Sisli Vadi mevkinde. Buna denk geldik ama biz bir müddet uzaktan gözledik. Yani bir müddet dediğim yaklaşık bir gün falan. Annesinin gelmesini bekledik. Sonra kendi beslenemeyeceğini de görüp biraz yem verdik. Henüz çok evcilleşmemiş durumda. Şimdi yemek yerken problem yok ama bazen çok gördüğünüz gibi eldivenle müdahale ediyoruz. Yani her gün yüzlerce kişinin ziyaret ettiği ve doğal hayata ve çevreye büyük katkıları olan Ormanya yetkililerine haber verildi. Bir müddet sonra doğal yaşam alanına bırakılacağını düşünüyoruz. Oradaki konunun uzmanı olan arkadaşlar, vahşi yaşam veterinerleri, artık onlar gereken ilgiyi ve gerekli işlemi yapacaklardır. Bizim görevimiz burada sona eriyor.
Ne haber oğlum? Gel bakayım, gel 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 gel. Şakir gel buraya gel.
Oğlum bize kimse bir şey söylemiyor.
Allah bak.
Kurşun sende. Ama bak biz adama haber bile.
Gel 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 al al. Gel al. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Geldi babacığım. Uykusu mu geldi benim çocuğum?
Süleyman bir uyutsana, uyutsana Süleyman.
Benim çocuğumun uykusu mu? Aferin benim oğlum. Aferin oğlum.
Uyku saati geldi, onunla ilgili yani. Şu anda.
Aferin benim oğlum. Aferin. Yok, karanlık bir yer bulup uyuması lazım.
Sinirli hale geliyor.
Gel oğlum. Uyuyamadım.
Süleyman hadi.
Anlayayım, doğru söyle.
Abi Kur'an çarpsın. Bak şimdi baktığın zaman insan